Merhaba arkadaşlar, bugün biz oyun oynayacağız. Bugün biz puzzle oynamayı oynayacağız.
Evet, merhaba çocuklar. Bugün İkra ile beraber şöyle puzzle'larla oyun oynayacağız. Şöyle gördüğünüz gibi 2 yaş üstü çocuklar için inanılmaz eğlenceli ve yapması da inanılmaz kolay puzzle'larımız var.
Evet.
Sen yapmayı seviyor musun bu puzzle'lardan?
Evet.
Tamam, şimdi bize nasıl yaptığını gösterir misin?
Bunlar. Bu da
Tamam. Hadi açalım beraber.
açalım beraber.
Aç bakalım.
Beraber açalım mı?
Sen açamazsan ben sana yardım edeceğim.
Tamam.
Tamam mı?
Ben de burayı açayım. Açıldı.
Aferin. Çok kolay açıldı değil mi?
Evet.
Wow, çok güzel.
Çok güzel.
Şöyle bakabilir miyim kutusuna? Bir saniye İkra.
Evet.
Bir saniye. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi kutu içeriğinde 4 tane puzzle çıkacak.
Bu.
Bakalım İkra bunlardan hangilerini daha kolay yapabilecek?
Bu.
Onu mu yapacaksın?
Evet.
Tamam anneciğim.
Zebra yapacağım.
Zebra mı var orada? Evet, doğru.
Evet. Evet, ben de zebra yapacağım.
Hadi bakalım yapmaya başlayalım.
Sen de denizi yapacaksın.
Tamam, hadi bakalım yapmaya başla.
Bu
Kutusundan çıkar hepsini, önce yere bırak.
zebra bu. Tamamladım ben.
Yaptın mı? Çok basitmiş ya.
Evet.
Daha ben göremeden sen yaptın bile.
Evet, yaptım zebra.
Hadi diğerini de al.
Şimdi onlardan.
Tamam, hadi onları da al. Önce kutusundan çıkartalım mı şöyle?
Evet.
Yere bırakalım.
Çıkarıyorsun.
Tamam. Kutusunu kenara alalım.
Anne yeşiller.
Sana yer açılsın.
Yeşiller senin.
Yeşil olanlarından.
Yeşil senin.
Tamam, yeşil olanlar benim olsun.
Tamam.
Tamam, hadi şimdi diğerinden yapalım.
Bu ne? Ha, o blue.
O balıklı olan.
Ha, o blue.
Blue yani mavi.
Var mısın?
Al bakalım, o da onun parçası sanırım.
Bu da sarı. Yellow. Yellow. Yeşil. Yani green bence.
Yeşil. Ya, aferin sana, evet.
Yani green.
Evet, yeşil yani green.
Bu benimki. Orada sincap var.
Tamam, şimdi İkra puzzle'ları dağıtmakla yani paylaştırmakla uğraşıyor.
Yani yellow.
Evet. Tamam, şimdi sen onlardan mı yapacaksın?
Evet.
Çok uğraştın ama. Hadi bir an önce başla.
Tamam. Bu nereye?
O köşesine geliyor.
Bu ne? Evet. O oraya. O kutusunun bu.
Evet. Buldun mu? Bence oranın değil o parça.
O yazı için Zürafa. Onun için o mu?
Tamam, şimdi oldu. Aferin sana.
Bu nereye?
Onu da sen bulacaksın.
Evet. Buldum. Buldum anne.
Buldun mu?
Evet, buldum.
Hadi tak bakalım, o mu?
Bu kuş. Kuş.
Kuş mu?
Evet, kuş.
Tak bakalım.
Nereye o? Galiba buraya.
Aferin, bravo.
Çok güzel oldu benimki.
Bence de çok güzel oldu. Bakın arkadaşlar, ne kadar basit yapımı değil mi? İkra da çok güzel yapıyor.
Evet. Yapsın, tamam mı? Yeşiller senin kalsın.
Oo, çok güzel yapıyorsun İkra ya.
Sen de onları yap.
Sen nereden öğrendin bu kadar güzel puzzle yapmayı?
Evet, sen de onu oyna, tamam mı?
Peki sen kimden öğrendin bu kadar güzel puzzle'larla oynamayı?
Bir sürü aldım. Sen bir sürü.
Bir sürü aldım sana. Evet, güzelce oynayıp öğrenebilmen için.
Evet, ondan video çekiyoruz. Çünkü
Evet, video çekiyoruz, arkadaşlar da görsün, onlar da oynasınlar diye, değil mi? Çünkü çok zevkli.
bu.
Aferin, bravo.
O oraya.
Evet, o da oranın.
Bu kim?
Diğer parçasını da göster bakalım bize.
Anne, o onun için onun yüzü.
Hangisinin yüzü?
O onun yüzü.
Tamam, hadi tak bakalım onun muymuş?
Hı hı.
Evet, bravo.
Anne, o onun yüzü.
Evet, o kutu üzerinde resmi var değil mi puzzle'ların?
Evet, onun yüzü, onun resmini var.
Tamam, bir parçası kaldı. Aferin sana.
Şimdi ondan ben başlıyorum.
İkra şöyle birinci puzzle'ımızı bitirdi. Hatta ikinci puzzle'ı, diğeri de şöyle yapmıştı.
Şimdi bunu başlayacağım. Anne bu
İkra, şimdi diğer puzzle'larımız var ya, bak burada bir sürü parça bırakmışsın.
ben yellow'ları ben alacağım.
Tamam, hadi sarı olanları da al yap.
Yeşiller senin kendi kalsın.
Öbür puzzle'ımızı da getirelim mi diğerinin yanına?
Evet. O zebra değil mi?
Şöyle. Evet, şöyle diğerinde zebralı.
Evet, o zebra.
Onların ikisini de yaptıklarımızı kenara bırakalım.
O onun anne. O onun yüzü resmini var.
Evet, hadi geç bu tarafa, geç bu tarafa.
Tamam.
Yerde oturma, çok soğuk.
Ama oturacağım oraya. Evet, nereye? Buraya.
Bak bakalım.
Ha. Evet.
Bravo sana ya.
O balık değil mi?
Nasıl bu kadar güzel puzzle yapabiliyorsun sen ya?
Evet, o balık.
Şimdi ben yapsaydım 2 saat arardım parçalarını.
O da.
Aferin, çok güzel yapıyorsun İkra.
Evet.
Hadi diğer parçasını da bulalım.
Burada.
Çok hızlısın.
Bu.
Bravo.
Hayır, öyle değil.
Diğerini de yanına bırak.
Yanına o var. Şey.
Anladım.
Bence ileriye doğru bırak, diğer puzzle'ını yapman için sana yer açılsın.
Bu yana.
Olur, nasıl istersen.
Anne o çevirdim ben. Öyle için öyle için oldu.
Tamam.
Bak öyle.
Tamam, şimdi bu parçalarını da al bakalım.
Tamam. Yerde orada. Sincap.
Bence yerde yapma, çok soğuk.
Ama o yapacağım. Geriye gitmeye geriye.
Şimdi son puzzle'ımızı yapıyoruz.
Evet.
Böylelikle birinci kutumuzdaki puzzle'lar bitmiş olacak.
Evet.
Bakın İkra ne kadar güzel yapıyor.
Evet.
Aferin İkra sana.
O fare gibi onun resmi var, değil mi?
Evet, o fare.
Evet.
Çok sevimli bir fare var. Bir de sincap var burada.
Evet. Evet, sincap ve fare.
Bu arada tacına da çok bayıldım. Çok güzel.
Evet.
Tacına da bayıldım.
Evet.
Çok güzel.
Benim tokam da çok güzel.
Evet, çok güzelmiş İkra.
Bu kedi için.
Sana çok yakışmış. Bakalım.
Anne bu kedi.
O kedi değil ama ya.
Ama o kedi.
Kedi mi o?
Hı, yaramaz kedi.
Hadi senin için kedi olsun şimdilik. Daha sonra ben sana öğretirim.
Anne o yaramaz kedi.
Yaramaz kedi mi?
Evet, öyle gelecek bize evimize.
Evet, bakın arkadaşlar, İkra böylelikle puzzle'larımızın hepsini bitirdi.
Tamam, tamamladık. Videomuza çok teşekkür ederim. Videomuzu paylaşmayı abone unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.